Eskiden beğeni hilesi kullanıyordum. Çünkü o zamanlar 100 arkadaşım vardı ve aileme diyordum ki bak 100 kişi beğendi fotoğrafımı, oğlunuz ünlü hani diyordum. Ama herkes benimle dalga geçti. Herkes fotoğrafımın altına hangi beğeni hilesini kullanıyorsun yarrağımın başı yazdı. Bunlar benim suçum değildi. Ben sadece birazcık havalı olmayı istemiştim. Ama herkes dedi ki ula ula oğlum neden beğeni hilesi kullanıyorsun dedi bana. Çünkü o zamanlar ben hiç 1000 arkadaşımın olması tadına varamamıştım. Yani o zamanlar daha küçüktüm. Şimdi kendime bakıyorum da o eskidenki halimden baby faced, yakışıklı, karizmatik bir çocuk gelmiş. Ama yani bunlar yetmiyor. Yetmiyor. Eskiden bir durum paylaşıyordum. Bir kişi beğeniyordu ve o bir kişi de hep aynı kişiydi. Mertcan Bahar. Yani ben. Biliyorsunuz mu ben o günlerde hiç ama hiç durumumun 10 kişi de tarafından beğenilmesini normal karşılayamadım. Çünkü beğenilmiyordu aga. Yani ben Facebook'a girdiğimde 10 tane bildirim oluyordu. Ayda bir giriyordum. Ve o 10 bildirimin 9'u Farmville, Fishville'ydi. Biri ise teyzem fotoğrafımın altına süpersin canım annenlere selam yazıyordu. Ama şimdi siz bana yine de durum beğenisi kullanan ezik diyorsanız Hadi deyin. Ama şimdi o bana laf edenler ortalıkta gezemiyor. Neden mi? Çünkü tamı tamına bir ayda 120 arkadaşımı 1200 arkadaşa çıkardım. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlık hilesiyle değil. Azimle, hırsla. Ama bunları yaparken derslerimi aksatmadım. Mesela matematiğim 1'di. Şu anda da 1 ama 2 olacağına inanıyorum. Ve şimdi bana ulaş şerefsiz beğeni hilesi kullanan diyenler. Sizin buna hakkınız yok.